Okulumuzda e, bu yedi yıllık süreç içerisinde birçok bilimsel, e, tarımsal e, projelere, faaliyetlere yer verdik çocuklarımızla beraber. Şu anda da çok güzel bir projeyi hayata geçirmenin mutluluğunu yaşamaktayız. Çünkü öğrencilerimiz yaklaşık otuz yıl önce annelerinin, babalarının öğrenciyken dikmiş oldukları zeytinlerin hasadını şu an kendileri yapıyorlar e, ve e, Zeytinleri kendileri çalışmalarını yaparak değerlendiriyorlar. Hayatı yaşayarak öğreniyorlar. Ee, bu da bize çok büyük bir mutluluk veriyor. Çünkü önemli olan öğrencilere e, özellikle ilkokul çağında, ortaokul çağında hayatı öğretebilmek, hayatın zorluklarını, güzelliklerini hep beraber yaşatabilmek. Bizler eğitimciyiz. Bizim amacımız öğrencileri eğitmek, eğitim sürecinde öğrencilere en büyük desteği verebilmek. Biz eğitim için varız, çocuklarımız için varız. E, çocuklarımız da almış oldukları bu sorumluluklar doğrultusunda kendilerini gerçekleştirebiliyorlar. Kendilerine geliyorlar, hayatın ne demek olduğunu öğreniyorlar ve e, üretim yaptıkça, ürettikçe kazanmanın güzelliğini de görüyorlar. Yani e, kendileri değerlendirdikleri ürünleri de e, kesinlikle ve kesinlikle tadına da bakıyorlar. E, ve sonrasında e, geri kalan ürünlerimizi de okul aile birliğimiz e, satışını yaparak değerlendiriyor. Okulumuza e, büyük bir e, öğrencilerimize e, büyük bir katkı sağlıyor.
Okulumuzda öğretmenlerimiz ve idaremizin gerekli ortamı sağlamasıyla beraber hem yaparak hem yaşayarak öğreniyoruz. Bu şekilde hem okulumuza hem de ülkemize katkıda bulunuyoruz. otuz yıl önce aynı annemizin babamızın diktiği ağaçları toplamaktan mutluluk duyarız.
Öğretmenlerimizin öncülüğünde zeytin toplama kampanyamızı düzenliyoruz. Topladığımız topladığımız zeytinleri zeytinleri birlikte salamura haline getiriyoruz. Zeytinlerin bir kısmını da yağ çıkartımına gönderiyoruz. otuz yıl önce annelerimiz, babalarımızın, köylülerin diktiği e, zeytin ağaçlarının has- hasatını yapıyoruz.
Biraz tuz ilave ediyoruz. Bunun dolusuna bir bardak yetiyor. Ve doldurup kapatıyoruz ağzını. Hava almayacak, tamam? Sonra yuvarlıyoruz. Bu şekilde.